Herkese merhaba. Kick It Up'a hazır mısınız? Önce size nasıl yapıldığını göstereceğiz. Sonra adım adım anlatacağız. Başlıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pekala, sıfırdan başlıyoruz. Ayaklarınızı birleştirin. İlk hareket geri doğru sıçrayıp bacağınızı ileriye atmak. Elinizi dirseğinize böyle koyuyorsunuz. 1. Eğiliyoruz. 2. Geri kıvrılıyoruz. 3. Ayakları birleştiriyor. 4. Bir kez daha böyle başlıyoruz. 6, 7, 8. Bacak ileri. 1. Aşağı 2. Kıvrılıyoruz. 3. Bitişik 4. 5'te ileri adım atacaksınız. 5. Tamamen dönüyoruz 6. İleriye 7. Bitiştiriyoruz 8. Çok iyi. 4'ten bir kez daha. Buradayız 4. Adım atıyoruz 5. Dönüyoruz 6. İleri 7. Birleşik 8. Harika. Hepsini birden iki kez daha. Öğrendiniz zaten. Başlıyoruz. 6, 7, 8. 1, 2, 4, 6, 8. Bir kez daha başlıyoruz ve 5, 6, 7, 8. 1, 2, 4, 6, 8. Harikaydınız. Kick It Up bu kadar. Hoşça kalın.
Hadi çalkala dans dans. Sadece Disney Channel'da.